Bu sorumuzda arkadaşlar bir kalem için ödenen ücret 2,5 liraysa 7 kalem için ödenen ücret 2,5 çarpı 7'den 7 kere 5 35, 3 elde 14, 17, 17,5 TL buraya ödenecektir. Bu bir. 2 kere 3 6 lira silgiye ödenecektir. Topladığımız zaman 23,5 lira kalem ve silgi ödenecektir. Toplam bedel 39,5 ise 39,5'tan bunu çıkarttığımız zaman 5'ten 5 çıktı 0, 9'dan 3 çıktı 6, 3'ten 2 çıktı 1. 16 lira kitap için ödenecek bedeldir. Soruda deniliyor ki kaç tane daha kalem alsaydı? Bir kalemin fiyatı 2,5 liraysa x tane daha aldığında 17,5'a 2,5x lira ilave etmiş oluruz. O zaman toplam bedel de 39,5 artı 2x lira olacak. Bunun 2 bölü 9'u dediğimiz ifade neye eşitmiş? Kitap için ödeyeceği bedel yani 16 liraya eşit olacaktır. 16 ile 2 sadeleştirirse 8, 8 kere 9 72 eşittir. 39,5 x 39,5 artı 2x olur. Bir virgül kaydırırsak burası 395 artı virgül kaydırdığımızda burası 2,5x olacak arkadaşlar. 2,5x virgül kaydırdığımızda burası 25x, burası da 720 olacaktır. 720'den 395'i bir çıkartırsak 395, 10'dan 5 çıktı 5, 11'den 9 çıktı 2, 6'dan 3 çıktı 3, 325 kalacak. O zaman 25x 325'e eşitse 325'i 25'e bölersek x'i bulmuş olacağız. 1 kere 25 25, 32'den 25 çıkart 7, 75'te 25'te 3 defa. O zaman x değerimiz 13'tür. Demek ki kaç tane kalem almamız lazım? Alacağımız kalem sayısı x tane daha, x de 13'tür. Cevap da A şıkkıdır.